Vallahi ben şundan dolayı kafamda soru işareti var Gürcan. Portekiz'den sadece Brezilya'ya gitmiş. Ha Portekiz'e Brezilya aynı şey.
Doğru, Avrupa.
Yabancı ülke çekmemiş.
Bir de şey de var. Katar'ı da var.
Ya tamam bak bir şey söyleyeyim.
Ya o Avrupa yok.
Katar'ı var diyorsun. Avrupa'sı yok. Bu kadar winner dediğin hocanın bugün birçok hoca bak Mourinho da Portekizli. Ama nerelerde çalışıyor?
Şey,
Yani birçok Portekizli hoca dışarıda mesela Avrupa'da başarılı olmuş, kendini kanıtlamış. Türkiye'deki Portekiz'e gelen hocalar başarılı olamadılar ama Avrupa'da başarılı olmuş Portekizli hocalar var.
Levent abi iyi bir konu.
Dolayısıyla bu risk bence.
İyi bir konu. Zaten Türkiye'de problem sahada değil. Yani az çok teknik direktörlerin ne idman yaptıracakları ya da oyun felsefelerini oyuncuların nasıl benimsetecekleri, bunların idman dirilleri, işte kondisyon yöntemleri, bunlar yapılıyor zaten ekipler arasında. Ama Süper Lig iklimi dediğiniz zaman istediğin kadar iyi antrenman yaptır, istediğin kadar iyi taktik de ver, istediğin kadar takımını iyi, iyi hazırla. Çıkıyor bir tane hakem arkadaşımız. Bir yorum yapıyor. Ertesi maç bir daha yorum yapıyor. Ondan sonra futbolcunu oynatmakta zorluk çekiyorsun. Niye koşacağım ki diyor. Bu adam bana çalmıyor. Gelecekler beni kıtır kıtır gene yiyecekler diyor.
Yok artık ya, o kadar değil Gürcan. Ya ne alakası var?
Abi bak
Fenerbahçe İsmail Kartal döneminde namağluptu. Bir mağlubiyetin dışında yapma.
şampiyonluğu oynamıyordu ama.
Bir dakika, bir dakika.
Şampiyonluğu oynamıyordu.
Bir şey söyleyeyim.
Bak
Şampiyon oluruz. Bunu böyle değerlendirirsek yanlış olur.
bir tamamlasın abi Gürcan abi bir saniye.
Ersun Yanal'la birlikte yola çıktıklarında 7 maçta 3 puan aldılar ya. 7 maçta 3 puan.
Niye yanlış dediniz abi?
Bak yanlış dememin sebebi şu. Bugün eğer kalkıyor Beşiktaşlı oyuncular İsmail, Valerien Ismael için maçtan sonra bize dokunuyor, yaklaşım mükemmel diyorlarsa, İsmail Kartal için Fenerbahçe oyuncular aynı şeyleri söylüyorsa, evet Trabzonlu oyuncular Abdullah Avcı için söylüyorlarsa, futbol sadece teknikle, taktikle, çalışıyla kazanılacak bir olay değil. Bu işin duygu yönü de var.
Doğru.
O takımı kucaklamak, aile ortamını yaratmak, aidiyet duygusunu önce teknik direktör kendinde hissedecek, bunu da sonra oyunculara hissettirecek. Bunu örnek, tamam yani bunu yapamadıktan sonra Jorge Jesus için Winner Hoca neye göre diyoruz mesela biz?
Örnek Abdullah Avcı.
A plus diyoruz. Portekiz'e göre söylüyoruz. Brezilya'ya göre söylüyoruz. Ama neden bu kadar bir Jorge Jesus gibi bir marka yüksek bir teknik direktörü Manchester United veya Chelsea veya bir başka kulüpler atıyorum yani bu ayardaki atlar niye mesela gel dememişler?
Paris Saint-Germain.
Onu söylemeye çalışıyorum.
Belki de demişlerdir abi.
Dememişler. Bence bunları elinin tersi itecek bir adam değil.
Ya ben yok yok. Ben sana bir söyleyeyim.
Ya Fenerbahçe bile düşünürken diyor ki Brezilya milli takımı çalıştırır mıyım?
Yok yok.
Aynı dili konuşacak. Acaba Brezilya'ya gitmeliyim diye.
Levent abi yani adam zaten 67-68 yaşında.
Tamam yani.
Yani ve bu anlaşmanın, yani avukatın bugün bu hafta içinde gelmesinin tek nedeni Flamengo'yu beklemesi. Flamengo'nun hocası olmak istedi.
Bir de
Böyle ikilem
Yani burada
Tolga diyor ki, Tolga yönetmen, Marcelo'yu da getirecek diyorlar diyor işte Brezilya'ya.
olur mu ya?
Jesus için Marcelo'yu. Ya öyle de bir
Real Madrid'den.
Real Madrid kaptanı.
öyle tabii. Öyle de bir şeyi var diyor mesela Tolga.
Ya
Anlatamadım. Tabii ki olur ya. Böyle bir onun adı, böyle bir futbolcu havuzu vardı.
Bağlantıları var diyor yani.
abi geçici onlar. Marcelo. Tamam sen transfer dosyası yapıyorsun, yap da. Marcelo'ydu, Suarez'di, şuydu. Yani yaşları son transferini yapacak oyuncuyu artık Fenerbahçe kulübü almayacak kardeşim.
Abi demedi mi Ali Bey?
Tamam mı?
Aziz Yıldırım. Kulağı çınlasın.
Tamam Aziz Bey diyebilir.
Git Benzema var al. Boşta.
Benzema demedi ya şey yok.
Benzema dedi. Karim Benzema dedi. Sol beki dedi bir de. Değil mi? Hatırla Tolga.
Şeyi söyledi. Neyse. Ali Bey yap.
Marcelo dedi. Marcelo da dedi Aziz Bey.
Ali Bey almayacak abiciğim.
Hayır.
Tamam mı?
Söyledi.
Tamam. Son transferini ve
Sen koçsun dedi.
Hı hı.
Git bunları al dedi. Bir sürü isim saydı.
tamam.
Ben şunu söylemek istiyorum. Bak bunu böyle değerlendirmiyorum. Hedef şampiyonluksa bu süreç için sen demedin mi Trabzon takımı için yaşlı takım diye?
Evet.
E tamam. Trabzon takımı belki ileride bunu Abdullah Avcı bilmiyor mu oyuncunun kapağı? 34 yaşındaki Hamsik'i alıyorsan onun tecrübesinden bir sezon için faydalanıyorsun. Çünkü Trabzon'un şampiyonluğa ihtiyacı var. Bu süreçte yaşlıya genciye bakmıyor. Genci de oynattı, yaşlı oynattı.
Tamam. Tamam. Tamam.
Eğer ki Suarez Türkiye'de çok iş yapacaksa, Marcelo gibi bir deneyim sana katkıda bulunacaksa, diyorum başka bir oyuncu kalkıp da sana bulunacaksa, bunları yönetebiliyorsa Jorge Jesus ister. Sen bunlara hayır diyemezsin. Sen kaç senedir şampiyon olmamışsın? 8 sene oldu herhalde.
Senin söylediğin bir laf var işte Elmander Galatasaray,
Yani Allah aşkına Galatasaray takımı bak iki tane iş var.
Uyfaliciler.
Ben bu yüzden eleştirdim Galatasaray'ı. Yani konudan konuya geçiyorum.
Yo güzel konu.
Adnan Polat dönemi takımını dağıtmışsın. Sıfırdan bir takım yapmışsın. O takımdan Arda Turan gelmiş. Devre, sezon başında da başlamadan lig gitmiş. Sevgili Gürcan. Baktın Ebue'den Riera'ya. Hakan Baltay'dı o zaman. Urfolici Semih Gökhan Zan vardı. Servet vardı. Kaleci Muslera, Selçuk Melo, Engin, Elmander, Emre Kılınç. Yeni bir takım yaratmışsın. O takımda şampiyon olmuşsun. Niye? Galatasaray takımı şampiyon olmuyor bir dönemdir. Galatasaray takımının geçen sene senin söylediğin gibi şampiyonluğu kaçırmış olan takımını sıfırlamasının anlamı yoktu ya. Sıfırlamasının anlamı yoktu.
Yaş da geçiyor.
Evet kadro neyin devrimi oldu? Galatasaray sınıfta kaldı ya. Hangi devrimden bahsediyorsun? 26,5 milyon euro gömdün bu oyunculara. Karşılığı 13. geldi ligde sana. Ben onu söylemeye çalışıyorum. Yani şampiyonluk yaratacak oyuncularla bu tecrübeyi taşıyabilecek, bu havayı götürebilecek, bu baskıyı kaldırabilecek oyuncuları transfer etmek kadar mantıklı bir şey yok. Jorge Jesus buraya oyuncu yetiştirmeye gelmiyor kardeşim.
Sen de A plus Jorge Jesus'u Ali Koç olarak buraya getiriyorsan bana oyuncu yetiştir diye getirmiyorsun. Ben şampiyon olmak istiyorum diyor. O zaman bu lafı istiyorsan, bu lafın arkasında ve bu lafının değer kazanmasını istiyorsan o zaman Jorge Jesus'un sana söyleyeceği oyuncuları alacaksın. Almıyorsan Jorge Jesus buraya gelmez.
Haksız mı Gürcan abi?
Haksız. Tabii ki haksız.
Salt haksız mı? Ya da haklı olduğu taraflar hiç mi yok?
Hayır, Levent abi bypass kısa yolu söylüyor.
Evet tabii canım yani.
Kısa yol. Levent abinin söylediği kısa yol avantajlıdır ama maliyeti 40 milyon eurodur sana.
Kısa yollar avantajlıdır abi.
Tamam mı?
10 milyon zaten hoca.
4 senedir kaç para harcamış Ali Bey?
Abicim o zaten konuşmak istediğim mevzu o. Harcama limitlerine geldiğin zaman. Şimdi pazartesi günü açıklayacağım dedi Ali Koç. Bugün pazartesi değil mi? Herkes 19.07'ye kilitlendi. Açıklama oldu mu? Olmadı.
Olmadı abi.
Biraz önce size dinamikleri anlattım. İsmail Kartal tarafını, öbür tarafı. Yani burada çok zor bir seçim. Ali Koç şunu düşünüyor. Düşünmemesi mümkün değil. Ben bu ekibe 7 milyon euroyu, 10 milyon euroyu verdiğim zaman benim transfer için geriye ne bütçem kalacak? Ya da elimdeki takımı finanse edebilecek miyim? Çünkü işin ucunda hapis var, hapis. Yeni yasayla birlikte. Artık herkes çok dikkat etmek zorunda. Yeni yasa şunu söylemiyor. Bütçeni 10 milyon euro yaptın, 10 milyon euro harcadın tamam demiyor. 10 milyon euro bugün TL ne kadar? Bir sene sonra TL ne kadar? Senin bütün gelirin TL ile. O açığı borç olarak sayıyor. Geçmiş yönetimlerin yaptıklarını borç olarak sayıyor.
Sen %100 haklısın.
Yani bugün yönetici olmak, başkan olmak bir kulüpte bu mali konularda o kadar bir kuyumcu terazisi hassasiyeti getiriyor ki hapis var sonunda.
Abi ama Fenerbahçe taraftar diyor ki ekonomik olarak Sayın Başkan bu işi kıvıracak. Biz buna inanıyoruz diyorlar.
Mesela şunu engelliyorlar. Yasa gereği masa kasa kolaylığı sağlayamazsın diyor.
Şeyde diyor ki Levent abi de.
Tabii.
Niye sağlaması kardeşim? Ben buna karşıyım.
Fenerbahçe'nin son şansı. Fenerbahçe'nin son şansı diyor şampiyonluk için.
Abi bak orada gözün karartması lazım da adam yığsa eurolarını böyle yasak kardeşim.
Gözünü karartması lazım diyor.
Tamam da bugün Fenerbahçe bunu kompanse eder ya Ali Koç'ta.
Yoksa koyamıyor para içeri. Onu söylüyorum sana.
Niye? O böyle bir şey olabilir mi? Adamın parası
Yok abi olur mu öyle şey?
Allah Allah.
varsa koymuyor.
Koyabilir abi, sponsorlarla.
Hayır, borç veremez abi.
Bu yanlış bir mantık. Nasıl?
Hayır.
Hayır kendi.
Tamam bağış yapsın o zaman.
Hiçbir yönetici
Bağış yapıyorum diyecek belki.
kulübe borç vermez.
Bağış yapıyorum ben aldım hediye ettim diyecek.
Zaten nasıl sokuyorlar paraları içeri?
Evet.
O sponsor, bu sponsor.
Tamam. 4 tane
Nasıl
Tamam işte o.
adam aldı.
sokuyorlar paraları içeri?
Suarez'i aldı falan gitti dışarıdaki bir adam hediye ettim diyecek. Ya hayır mı diyeceksin?
Hangisi ya?
Gene transfer limitlerinin o bütçenin içinde kalmak durumundasın Levent abi.
Ya saçma bir şey yani. Çok son derece.
Onu lütfen Saffet Bey'e söyler misin Sancaklı'ya?
Ya ne söyleyeceğim Allah'ını seversen.
Ya böyle bir kanun çıkarmışsınız, bu saçma der misin yani?
Ya niye söyleyeyim ben?
Ya burada konuşma, bana anlatma.
Onlar mı sadece çıkardı?
Bu böyle, kanun böyle.
Onlar mı çıkardı? Bir sürü hukukçu var bu işin içinde.
Yani şey, evet.
Ha, Levent abi kanunu delelim demiyor. Zaten daha önce de yapılmıştı bu diyor. Tabii ki kanuna uyalım diyor.
Allah aşkına. Onlar mı bu kanunu sadece çıkardı?
Ama
Daha evvelden hazırlanan bir sürü adamın aklı var burada.
Abi daha evvel
Bu hazırlanan içinde Mehmet Helvacı da var.
Levent abi niye yazdılar o maddeyi?
evet.
Evet.
Bir sürü başkan vermediği parayı borç verdim diye yazıp kulüp ya da yönetici kulübü soydu Türkiye'de. Bu kanunu da bu yüzden çıkardılar. Bunu böyle yapamazsın diye. Yoksa bu insanlar için çıkarmadılar.
Ama şu anki kulüp başkanları da bu diyor ki biz diyor hırsız mıyız diyor.
Abi
Bütün kulüp başkanları.
o konuda ortaya bir konsensus sağlamaları lazım.
Türkiye Futbol Federasyonu'nda Bankalar Birliği'nin bir adamı oturuyor değil mi abi?
Sağlamadılar. Sağlamadılar.
Sezon başlamadan lisansı o verdirecek. Neden? Limitleri belirleyecek. Ne kadar oyuncu alırsın diye almaz olmaz. Ben de bunun bilgileri var. Ya ben bu topa çok girmek istemiyorum yani de. Çünkü sıkıntı yaratmasın diye düşünüyorum.
Kulüpler zor durumda Levent abi.
Bu işleri yönetmek istiyorlarsa o zaman Saffet Bey de Alpay da o zaman kulüp başkanı olsunlar, bize göstersinler nasıl yönetileceğini.
Yani şimdi işin öbür tarafına tabii işin öbür tarafına geldiğin zaman mesela bu 7 milyon ya da 10 milyon neyse yani 7 milyon diyelim.
Merak ediyorum ben de öğreneyim yani.
Ne için abi?
Jesus'un maliyeti ekibiyle beraber.
Ekibiyle 10 milyon.
10 yazıyor.
Tam 7 diyelim diyorum. Ben düşükten hareket ediyorum.
Okey. Ha sen ekibine kattın mı ekibini de?
Tamam. Ha pardon. Tamam.
Ekibini de kattım. Yani 7 olsun.
Okey tamam 7 diyoruz.
7 tamam.
Tamam 7 diyelim.
Tamam abi.
7 milyon euro. Bugün kulüplerin bütçesini 30'a düşürmeye çalışıyorsun. Bankalar Birliği tepende. 60'lardan geldin. 60-70'lerden şimdi 30'lara düşürüyorsun bütçeyi. 7 milyon dediğin zaman bütçenin %25'i. Sırf teknik direktör verecek. Yani adam zor karar verecek. Yani onun eşinde. Belki sana yazıyor taraftarlar. Versin kardeşim, Türkiye'nin en zengin adamı şudur budur. Yok, böyle bir şey yok.
Ha mesela biri demiş ki ya konuşuyor iyi de Gürcan abi. Fenerbahçe kulübü 204 milyon geliri almadı mı diyor, yayıncı geliri diyor.
Aldı.
Niye bu para harcanmıyor diyor.
3 sene boyunca Fenerbahçe 1 lira yayıncı geliri almadı.
200 milyon aldı diyor. Değil mi? Öyle açıklanmadı mı abi? 200 milyon TL.
Lira mı?
Vallahi bendeyken ben de
Bu sene almıştır yani.
İşte ha 200 milyon TL.
vallahi Ali Bey'in bende
Evet, aldılar verdiler oyunculara. Nereye gidecek? Gitti ki o para. 200 milyon TL dediği 20 milyon dolar. 20 milyon dolar bile değil. 10-15 milyon dolar.
3 milyon euro oynuyor Gustavo.
Çok büyük paralar var.
Yani. Peki.
Canım yani mesela
Yani o parayı alıyor ama yani hepsinin gittiği yer var. 20 tane futbolcusu var.
Yani ez cümle Levent abinin hayati bir lafı vardı burada.
Bir şusu var, busu var.
Atlamayalım abi. Hatta soru da geliyor. Diyor ile dedi ki Levent abi. Jesus yetiştirici olarak mı geliyor? Yarışmacı olarak mı geliyor?
Jesus'u yarışmacı olarak getiriyorsun. Zaten anlaşma şart.
adama zaten bu oyuncuları
En kritik soru.
Hayır, zaten anlaşılırsa bir senelik anlaşılacak.
alamazsan gelmez.
Bir yıllık anlaşılacak.
Abi
Tamam 3 yıllık istiyormuş
Yani
Fenerbahçe takımı fazla istiyor, Jesus bir yıl istiyor.
abi.
evet, Jesus adam bence doğru istiyor.
Tamam doğru.
Ondan sonra Del Bosque'ye dolayı da olabilir. İşleri iyi gitmez, şu olur bu olur.
Doğru söylüyorsun canım, ben de.
Çünkü Jesus evet önemli bir teknik direktör ama Jesus'un en önemli özelliği de aksi bir adam olması. Yani bu sene Benfica'dan ayrılmasının nedeni de takımla olan problemleri zaten.
Disiplinli ve aksi, evet. Oyuncularla yaşadığı tartışmalar.
Yoksa takım başarısız değildi ki.
Tartışmalı.
Tabii takım başarısız değildi ki. Şimdi duruma baktığın zaman bütün bu dengeleri hesap ediyorlardır orada. Onu yapalım, bunu yapalım. <clears throat> Şimdi Jesus'u oraya getirdiğiniz zaman Jesus'u bir de yönetmeniz gerekecek. Çünkü bu zamanın oyuncuları bizim zamanımızdaki ya da 10 sene önceki karakterde, yapıda oyuncular değil. Öyle
Vallahi Ali Bey A plus teknik direktör diyerek Gürcan, Jorge Jesus'u bir defa çok gövdeli bir teknik direktör haline getirdi.
astımla kestimle olmuyor bazı şeyler yani.
Bugün için en önemli transfer Jorge Jesus gibi görünüyor. Maliyet açısından sen 7 milyon euro verip oyuncu alamazsın. Alamıyorsun. Ama Jorge Jesus'u alıyorsun. Şimdi bu takımın üstünde bir teknik direktör götürüyorsun.
Doğru.
Böyle bir teknik direktörü getirdiğin zaman sana malzemen budur, biz transfer yapamıyoruz diyemezsin. Bunun hesaplarını doğru yapman lazım.
Hayır Levent abi şimdi hayır o
Yani çünkü bu da klas oyuncular ister Gürcan'cığım.
O teknik adam hayır der diyorsun.
hayır
İster.
zaten imzalayacaksan onu demişsin demektir.
Tabii. Doğru.
Yani evet imzalarım. Ben şunu isterim. Yardımcıları bunu isterim. Böyle bir bütçede transfer içinde.
Bu listeyi sence sunmuş mudur?
Bence sunmuştur.
Sence? Çünkü hayır bak ne dedi, Marcelo'dan bahsetti. Suarez'den bahsetti. Bu isimleri sunmuşsa kim?
Sörloth var. Sörloth var.
Charlotte var. Bu isimleri sunmuşsa o zaman demek ki Fenerbahçe
Mesut ne olacak? Özil.
Abi hayır.
yönetimi bunu kabul etmiş.
Abi şeyden de devam etsen.